Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Evet tabii. Havuzunda oynuyoruz anneciğim.
Evet top havuzunda oynuyorsunuz da bakın ne, ne sürprizim var size biliyor musunuz?
Ne?
E çıkın hadi.
Ne?
Çıkın top havuzunda. Çocuklar.
Ne ki?
Bir dakika. Bir gelin bakayım şöyle gidin. Bakın orada bir şeyler var.
Lol bebeğin kutusu.
Hadi alın bakayım oyuncaklarınızı.
Zeynep sen elinde al. Ben de kutuyu alayım.
Hadi getirin bakayım koltuğa.
Ay çok Çok da ağır.
Koltuğa koyun koltuğa anneciğim.
Gel Zeynep
Çok güzel.
Hadi açın bakalım.
içine bakalım.
Yo bebeki hemen oynatmak istiyorum. Canım çekti.
<laughs> Canın mı çekti?
Aa, yo bebek.
Aa, aa bakın bunun kafasına böyle takılı bant kafa.
Bakalım bir göstersene teyzeciğim nasıl?
Bir de böyle parlak üstü var.
Evet. Pembiş. Zeynep, senin elindekine bakayım.
Bakın el salı.
En son kıyafeti değil mi mavi?
Aa bunda bir canı var.
Aa kedi de var mı?
Bakalım evet çok tatlı. Göster bakayım teyzeciğim. Nasıl?
Bunun kafasına da sanırım peruk takılıyor. Bir tane de böyle bebek var.
Minik. Minik lol bebek. Hadi bakalım başka neler var gösterin bakalım.
Bak bunun sütü var.
Sütü mü var ağzında?
Oo evet.
E çıkart bakayım onu. Karıştırın karıştırın bakayım neler var başka. Kutuda.
Burada başka neler var arkadaşlar? Gördünüz mü? Aa burada bir tane sürük var. Da ayakkabı var.
Ne var?
Böyle
Aa, arkadaşlar bu bunun kapağıymış.
Aa,
Evet. Bakayım.
dersi.
Ay kırıldı. Bakın böyle ağzı açılabiliyor mu?
Göster bakalım teyzeciğim. Hmm. O da değişik. Hadi bak bakalım başka neler var. Gösterin.
Bunu böyle kapatacağım sanırım.
Kutuyu açın bakayım kutuda neler neler var. Bakalım diğer lol bebeklerimize. Burada bir sürü lol bebeklerimiz var.
Bu da sanırım bu bunun diğer kapağı.
Bakın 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 burada çok tatlı bir tane daha gördüm lol bebek.
Çok güzel.
Aa, onun kıyafeti olmaz.
Bakayım anneciğim.
Bak.
Evet. Hadi bakalım başka.
Aa,
Zeynep bakar mısın? Çok güzel bir saç.
Bak.
O da mı süt içiyor?
Zeynep, bunlardan bunun üstünü değiştirelim mi?
Hadi bakalım değiştirin.
Tamam. Ama değiştirmek güzel ya.
Aslında gerçekten değiştirince güzel oluyor.
Bakayım.
Ayakkabılarını atacağım.
Evet.
Ama kafası çıktı. Neyse.
Nasıl?
Ben de oynayacağım.
Tak.
Hadi bakalım yapın böyle değişik bir kıyafetler yapın.
Ben de.
Lol bebekleri değiştirin kıyafetlerini, saçlarını, başlarını tamam mı?
Evet, ben de ayağa kalkıp oynamak istiyorum.
İkiniz de ikiniz de hazırlayın bana sonra gösterin tamam mı?
Ben göstereceğim Valla.
Hadi göster vallahi. <laughs> Bakayım ben de kutuda başka nasıl var bakalım lol bebekler.
Anne bir çekilir misin be?
Hadi şunu çıkarır mısın?
Efendim teyzeciğim.
Çıkaramadım da.
Bakayım.
Çok zor dedim.
Aa bunu da ne giydirmek çok zor.
Evet ben de bu tek elimle biraz zor çıkartacağım gibi duruyor ömrüm.
Evet, kamerayı düşürsen bu yanlıştır.
Ay evet evet birazcık zor çıkartabiliyorum.
Çıkartayım mı Tete?
Sanki çıkarttım tek kolunu, değil mi? Evet bakayım.
Evet oldu.
Oldu.
Aa, onun kıyafeti.
Şimdi bunun vücudunu takalım.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Ben de onun kıyafeti olmak çalışıyorum.
Hangisini göster bakayım elindekine?
Şaka mı yani?
Elindekine bir bakabilir miyim? E onun başı nerede?
Sanırım bası kopmuş.
Başı mı?
Başı kopmuş onun. E bak burada bir tane daha var lol bebek.
Onun üst.
Ona da öyle. Onun
E burada bir sürü var bakın. Anneciğim onların üstünü değiştir. Bak. Evet bunlara bakabilirsiniz. Bak kıyafetler var.
Aa ben bunu giydireceğim.
Ay bunun hepsi nasıl olsun?
Ay bu da çok güzel bu. Bu ne böyle? Çok tatlı bir elbise sanırım.
Aa bunun hepsi soğuk.
Aa bakın.
Göster bakayım. te- Ay bu partiye mi gidiyor ömrüm?
Oldu. Ha ha partiye gidiyor gibi oldu.
Partiye mi gidiyor? Evet. Şıkır şıkır olmuş bu lol bebek.
Bir de sorularına bir baksana.
Bakalım şöyle bir yakından arkadaşlarımıza gösterelim.
Leopar desenli.
Bakın arkadaşlar.
Leopar desenli.
Çok güzel leopar desenli ömrümün giydirdiği lol bebek.
Ben de daha giydiremedim.
Partiye gidiyor. Çok şık.
Aa.
Aa bu hepsi.
Aa, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne? Efendim.
Ee, hazırladığımız bu lol bebeklerimizin kıyafetlerini buradaki koltuğumuzun
Evet.
Ev.
üzerine koyalım. Hadi siz hazırlayın bana getirin.
Evet ben koyayım.
Tamam.
Tamam hadi.
Bu arada Tete sanırım bu kedinin üstü.
Bir tanesi hazır. Efendim teyzeciğim.
Kedinin mi?
Simli böyle.
Evet, aynen. Aynen teyzeciğim o kedinin. Hadi Zeynep bir tane de sen hazırla anneciğim.
Ben
Lol bebeklerimizden.
Aa bu benim ben.
Değil mi? Bunların kıyafetlerini değiştirelim mi?
Aa ben bunu
Hadi. Hadi onu koy yerine. Çok güzel bakayım. Göster bir lol bebeğimizi. Değiştirecek misin onun kıyafetini?
Hı hı.
Tamam.
Değiştirmek isteyeceğim.
Tamam değiştirmek istiyormuş teyzeciğim. Sen bakayım nasıl yaptın kıyafet? Ne daha giymedi.
Aa ayağı kumlu olmuş.
Evet. Hadi bakalım şimdi yapın tekrar bir tane daha. Bütün hazırladığınız lol bebeklerimizi oraya koyalım. Birincisini seçelim. Ne dersiniz? En şık lol bebek diyelim.
Zeynep çıkarayım mı?
Çocuklar. Olur mu?
Aa bunun kıyafeti de güzel.
Sen de onu değiştirsene.
Hı.
Bakın burada daha birkaç tane daha var. Bunları da değiştirin. Hazırda bekliyor bak.
Tamam.
Kıyafetleri yok üstünde bunların. Ben size isterseniz buraya koyayım lollerinizi. Evet.
Ay yanlışlıkla kafası çıktı bunun.
Yok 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 takılıyor.
Hani ben ne toplayayım?
Ablan yardım etsin.
Başka da var mı?
Hazırladınız mı?
Aa orada bir tane lol bebek var.
Hadi anneciğim sen de giydir. Bak oradan kıyafet seç işte kutunun içerisinden. En şık lol bebeği seçeceğiz tamam mı çocuklar? Sen hazırlıyor musun Ömür?
Hı hı. Bir tane ayakkabısını giydirdim.
Ben bunu biliyorum.
Bakayım nasıl oldu.
Arkadaşlar siz de böyle lol bebekler alırsanız ayakkabılarını bir tane poşetin içine koyup biriktirin ki yoksa bunlar çok küçükler ve kaybolabilir.
Çünkü çok küçükler. Evet.
Yere düşerler, halının altına girerler ya da gider.
Aferin. Süpürgeyle beraber gider. <laughs> Ve bizde çok gitti.
Evet. Ondan sonra da kıyafetle gider. Çıplak kalır.
Evet. Bizde arkadaşlar bu gibi durumlar çok yaşandığı için artık çocuklar biliyor.
Ben bu durumu yapamıyorum.
Bu küçük küçük oyuncaklarımızı biz ayrı bir poşet içerisine koyuyoruz. O şekilde kaldırıyoruz. Evet. Aa, bu da çok güzel olmuş çocuklar bakar mısınız?
Bir de böyle bir tane yaptım.
Ben ne yapayım peki?
Hii. Hadi sen de bir tane yap.
Bir de buraya koydum.
Hazırla. Evet.
Ben bu yol bebeği alacağım.
Üçüncü lol bebeğimizi de koyduk.
İkincisi de partiye gidiyor.
Bakalım en şık hangisi olacak?
Aa benim bu. Bu benim
Kızlarım seçecek. Evet.
Ben benim kıyafetimi Aa kıyafet.
Benimkinin kıyafeti böyle bir şey oldu.
Hazırlıyor musun Zeynep sen de?
Hazırlıyoruz.
Ömrüm bak burada bir tane daha var teyzeciğim. Bunu yap istersen.
Nerede?
Bak.
Aa evet zaten ben onu yapacağım.
Aa bence bir şey söyleyeyim. Bunu hiç hazırlamıyorum. Bu çok şık gerçekten. Pırıl pırıl. Bence bunu bu şekilde koyalım.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Bence de onu yapalım.
Tamam. Bu lol bebeğimizi de bu şekilde yerleştirelim. Dördüncü lol bebeğimiz de hazır.
Aa, aa. Şey, bir tane lol bebeğini eksik yapmışım. Şimdi şunları takacağım.
Tamam.
Gövdesiyle daha fazla havalı durdu.
Hmm, o tam bir partiye gidiyor.
Oho.
Tam bir parti kızı oldu.
Parti Bu da beyefendi.
Çok şık oldu. <laughs> Aynen. Beyefendi de şıkır şıkır yalnız.
Hı hı.
Hadi bakalım. Bitiriyor musunuz artık?
Evet.
Zeynep seninki de çantalı mı olacak? Bırak ablası bakalım o nasıl bir şekil yapacak.
Zeynep ama sen bunun üstünü giydirmemişsin.
Bebeğine.
Ben üstüne
Altı tamam da üstü yok.
şapkası.
Çocuklar bakın orada kaç tane daha lol bebekler var.
Ben bunun şapkasını.
Bir tane burada kafa buldum.
Ben bunun bir tane şapkası nasıl?
Ama bunu
Bir tane ben şapka bu.
Bu bebeğe de bunu giydireceğim. Ben bu bebeğe bunu giydirdim.
O da minik bebeğimiz mi?
Ben
Evet onu da gösterelim arkadaşlarımıza.
Şuraya par gibi giyindi.
ben ne giydireyim?
Evet.
Ben ne giydireyim?
Sana yardım edeyim mi anneciğim?
Tamam.
Sen önce lol bebeğini seçtin mi? Hangi lol bebeğini giydirmek istiyorsun?
Hmm, bunu.
Tamam. O lol bebeğinin üstüne hmm, ne giydirebilirsin? Mesela bak şu çok güzel. Bak orada var ya bir tane pembe. Zeynep.
Ne?
Bak orada var bir tane pembe. Onu giydirebilirsin.
Bu mu?
Evet. Çok güzel.
Buradan böyle saçlar da takabiliriz.
Ne? Peruk mu?
Tete.
Ne Zeynep? Peruk mu? Evet o peruk anneciğim. Efendim teyzem.
Tete. Saç derken saçımı alıp götürüyorum.
Hii, saçına mı dokundum? Özür dilerim teyzeciğim. Elim değmişti.
Aa, bir dakika bir dakika.
Hay bu, bu kaldı.
Buna inanamıyorum.
Ne oldu?
Ben arkayı da eksik yapmışsınız galiba.
Hmm.
Ben de yapayım peki.
Zeynep'ciğim bak bunu giydir hadi sen de.
Evet.
Ben de hangi kıyafeti giydireyim mi? Sen bir seç anne.
Onu hangi... Ben mi seçeyim? Hadi bakayım seçeyim.
Ben sadece öyle bir göz.
Oo.
Ona gözlük takalım.
Arkadaşlar benim oldu. Bakın parıl parıldıyor.
Evet. Ona bence bir şey söyleyeyim mi? O da öyle olsun. Biz şapka takalım. Ay şapka diyorum saç takalım buna. Ne dersin?
Şapkam nerede?
Hayır saç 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 takalım.
Nerede?
Mavi saç takalım. Hadi Zeynep.
Hayır benim şapkam şapka bulmuştum ben.
Ben de bunu böyle yaptım.
Gösterelim. Hadi onu da yerine koyalım.
Benim şapkam nerede?
Mustafa.
Hadi bunu da hazırladıktan sonra artık en güzel lol bebeğimizi seçiyoruz. Tamam mı? Bakın bu da böyle hazır.
Benim böyle şapkam vardı. Nerede gördünüz mü?
Evet. 5 tane lol bebeğimiz var. Bir tane de bebek lol bebek.
Ben bir tane şapkam
Küçük.
Evet.
vardı.
Hadi artık bir tane son bir tane daha hazırlayalım.
Bunu hazırlayalım mı?
Tamam.
Ona bir tane giydirmek istiyorum. Sonra
Bence birazcık hızlı olun arkadaşlar. Bakın öbürleri burada beklemekten sıkıldı artık arkadaşlarını.
bu olsun mu? Hı hı. Bir tane daha arkadaşı gelsin bence yeter.
Ay bir tane şap bir tane şapka var.
Yeterli. Tamam hadi onu da hazırlayalım.
Gidelim. Ne kime gidelim?
Evet hadi bakalım.
Bu şapkayı kime gidelim?
Bitti. Zeynep sen de buna bir tane suluk bul.
Arkadaşlar bakacak mısınız bana?
Ay işte bunu.
Bitti.
Bu şapkaları nereye koyalım?
Tamam mı onlar da?
Tamam. Bir tane de onun çantası var böyle.
Ben ne yapsam acaba? Ben
Çanta bitti. Bir tane içinde böyle havlusu oldu.
ne yapayım ben?
Tamam. Şimdi seçeceğiz. En güzel lol bebeğimizi seçeceğiz. Tamam mı?
Ben ama
O lol bebeğini de getir hadi bakayım onu. Heh. Evet.
bu
Onu da çok güzel giydirmişsin Zeynep.
Evet. Lol bebeklerimiz gördüğünüz gibi 6 tane büyük lol bebeğimiz var. Bir tane de küçük lol bebeğimiz var. Hadi artık onu da getir Zeynep'ciğim. Bir tane de böyle bebek lol bebeğimiz var. Bu da Zeynep'in hazırladığı.
Üstü de çok güzel olmuş.
Üstte çok güzel oldu. Şimdi bakın arkadaşlarımıza gösterelim. Evet. Bunların içerisinden bir tanesi en şık olan olsun. Acaba hangisi olsun çocuklar?
ee, kim olsun biliyor musun?
Tete, bence onu sen seç.
Efendim teyzeciğim.
Çünkü bak, sen hiç giydirmedin, biz giydirdik.
Ben mi seçeyim? Aynen. O zaman jüri benim. Tamam mı?
Tamam.
Benim seçtiğimde en şık lol bebeğimiz olsun.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. O zaman tekrardan şöyle bir bakıyorum.
Ama
Sanki çocuklar burada bir tane çok şık olanı var. Zaten başında da çok beğenmiştim. Sanki bu lol bebek en şıkları arasında.
Evet.
Sizce?
Evet. Bir tane de ama tete
Benimki hiç olmaz.
Efendim?
sen bizi atlıyorsun.
Ben onu yaptım.
Hani böyle yarışmalarda üç kişi kazanabiliyor.
Tabii o birinci.
Onu ben yaptım.
Evet.
Ben yaptım.
Birinci evet.
Tamam. O birinci lol bebeğimiz.
Benimkini de kazandın değil mi?
Evet anneciğim. Şimdi bir tane daha seçiyorum.
Benimkini beğen.
Ömrüm bir tane daha seçiyorum.
Ama keşke benim beni beğen. Ben ben kimi yaptım biliyor musun?
Şimdiki lol bebeğimizi seçiyorum. Bu çok tatlı bir lol bebek. Bu da Zeynep'in hazırladığı.
Zeynep. Arkadaşlar bunu suluğunu ben düşündüm.
Evet.
Zeynep de giydirdi.
Evet, ikinizin beraber yaptığı diyoruz çocuklar.
Göğsünü ben
Evet.
Aa bunda bir tane daha kıyafet vardı.
seçtim.
Bunu da onlar
İkimiz de
Ay üçüncüyü de seçtim.
yedirseydik.
Üçüncü de bu. Çok şık değil mi?
çok güzel. Evet.
Gerçekten de ayakkabılarıyla çok şık.
Mavili kız gibi olmuş.
Evet, biz üç tane lol bebeğimizi seçtik. En şıklarınızı. Evet, gösterelim şöyle. En şık lol bebeklerimiz Zeynepciğim. Bakalım.
Böyle.
Gerçekten çok şıklar. Evet. Eh, artık ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bence artık videomuzu kapatalım.
Videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Çünkü çocuklarımızın da uykusu çocuklarımızın da uykusu geldi.
Videomuzu beğendiyseniz
Artık ne yapalım biz yavaş yavaş.
Evet biz de artık uyumayı Bay bay.
O zaman şöyle yapalım. İkiniz şöyle yan yana gelişin ablanla beraber.
Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın diyoruz.
Sizi çok Destek almayı unutmayın.
Hoşça kalın diyoruz. Hadi artık yatağa. Hadi koşun, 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 koşun.
Evet evet.
Artık yatacağız. Evet. Hoşça kalın.